Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PES 6'da Barcelona ile ligimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. bir bölümüyle karşınızdayım. Efsane PES serisi çok fazla rağbet görüyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ve devam ediyoruz. Çok hızlı bir giriş yapayım dedim. Real Betis'te oynayacağız arkadaşlar. Kendi sahamızda Getafe'yi deplasmanda yenmiştik. Ligde de arkadaşlar biz 3. sıradayız. Real Madrid 15 puanla. 1. sırada Atletico Madrid ve Barcelona 12'şer puanla 2. ve 3. sıradayız arkadaşlar. Hemen isterseniz hızlıca bakalım arkadaşlar şöyle. Buradan da kaç gol, kim kaç gol atmış ona görebiliyoruz. Hemen maçımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Ve hemen maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Formasyonu değiştirmedim. Samuel Eto'o'nun 6 golü var gençler. Bir golü de Messi'nin var. Evet, maça biz başlıyoruz. Haydi çocuklar. Ronaldinho, Messi, Xavi, Messi, Eto. İyi top yapıyoruz. Iniesta hatalı pas ama. Top bir kez daha bizde kaldı. Iniesta. Iniesta sıyrılamadı. Real Betis geliyor. Puyol. Puyol. Van Bronckhorst. Uzun bir top. O top bizde şimdi. Bizde mi top? Samuel Eto'o alamadık. Kıran kırana bir maç başladı arkadaşlar. Sol kanatta Kapi. Kapi, Zambrotta var. Zambrotta. Deco. Deco. Etkili atak. Zambrotta ceza sahası içi bu arada seken top Victor Valdes. Hemen başlatıyor oyunu Marquez. Şimdi Van Bronckhorst. Van Bronckhorst'tan Ronaldinho döndü. Ronaldinho verdi Eto'ya. Eto bomboş. Iniesta gidiyor. Iniesta da verdi Ronaldinho. Ronaldinho çok açtı ayağından. Çok açtı ayağından Ronaldinho. Golü yok gençlerden. Ronaldinho'nun kariyerimizde daha golü yok. Samuel Eto'o. Aman çocuklar, çok tehlikeli. Vurdurmayalım Puyol, Marquez. Deco, hızlı çıkıyoruz. Ronaldinho o da verdi Samuel Eto'ya. Eto'dan Messi. Messi sıyrıldı. Messi gidiyor, ceza sahasına girdi. Messi çaprazdan vurabilir. Messi son anda. Son anda ayak koyuyor defans. Ronaldinho ceza sahasına doğru, Messi olmuyor. Xavi vurabilir miyiz? Vuramadık. Arkadaşlar tempolu bir maç oluyor. Xavi. Pres var. Samuel Eto'o, Juanito. Hatalı pas, Samuel Eto'o aldı. Eto'o. Eto'o gidemedi. Eto'o pres var ama. O pres sonuç verdi. Xavi ve gol. Xavi top ağlara gönderiyor Xavi. Eto'o, Ronaldinho, Messi üçlüsünden bir gol atmadı arkadaşlar. Xavi attı ve gol oldu. O pres ve baskı, Ronaldinho ikisinin de baskısı. Xavi attı ve gol oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Samuel Eto'o.
PES 6 çok rağbet görüyor gençler. Yani PES serileri arasında en çok rağbet gören PES 6. Ronaldinho, Marquez, dikkat edelim. Dakika 19. Uzun bir top Van Bronckhorst aldı. Şimdi Iniesta gidemedi. Pastası daha geldi şimdi Ronaldinho. Ondan pas geçmedi bir kez daha. Ronaldinho, evet pres var. Messi aldı. Messi hızlı ama son anda Romero. Romero. Arkadaşlar PES 6 çok çok hızlı bir oyun gençler. Böyle duraksama yok. O yüzden çok rağbet görmesi normal. Iniesta al topu, Iniesta omuz omuza. Mücadele. Çok önde basıyoruz. Ronaldinho. Ronaldinho pres var. Ronaldinho. Real Betis gelecek. Van Bronckhorst girdi araya. Taç Real Betis'in. Taç Real Betis'in ama çocuklar. İyi pas yaptılar. Puyol. Puyol. Van Bronckhorst. Puyol. Victor Valdes. Pres vardı. Ulaştırdık Victor Valdes orada. Top bir daha Real Betis'te kaldı. Etkili geliyor Real Betis. Puyol. Futbolun beyefendisi lakabı var Xavi. Şimdi Eto'dan da Messi'ye iyi pas. Ceza sahası etkili geliyor. Messi'li Barcelona, Eto bomboş. Eto ve gol. Gollere devam ediyor Eto. Gol kralı Eto. Eto attı, gol oldu. 2-0. Real Betis arkadaşlar artık topyekün atak yaptı arkadaşlar ve topu da böyle ağlara gönderiyor. Top ağlarda gol. Top ağlara gidiyor arkadaşlar. Samuel Eto'o topu ağlara gönderiyor. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Marquez. Marquez, Samuel Eto'o verdi pasını Ronaldinho'ya. Ronaldinho olmadı Ronaldinho. Olmadı Ronaldinho. Van Bronckhorst aldı. Samuel Eto'o aldı topu. O da gidemedi. Real Betis oyuncuların arkadaşlar çok fazla top kaybı yapıyor onlarda. Iniesta. Iniesta yapma. Yapma yapma yapma. Güzel. Çok güzel, evet. Tamam. Heh. Verelim hemen pası. Tamam. Güzel. Çok güzel. Tamam. Hadi. Tamam, güzel. Deco gitti, güzel. Samuel Eto'o veremedik pas arkadaşlar. Aman. Zambrotta vuramadı.
Puyol. Xavi pas çok kısa düştü. Xavi alır mı, alamadı. Puyol. Ceza sahası içi etkili geliyorlar. İndirdiler topu. Victor Valdes. Victor Valdes bir şut daha dışarıya. Çok tehlikeli geldi Real Betis. Uzun bir top. En net pozisyonlarından biriydi onlar için. Xavi indiremedik. Rakip takım dakikalarda baskısı var. Uzun bir top. Van Bronckhorst durabilir mi? Ronaldinho'nun da gol atmasını istiyoruz arkadaşlar. En iyi üçlü gençler bence. Barcelona takımının en üçlüsünden biri. Xavi aldı şimdi Iniesta yaptı. Iniesta'dan Samuel Eto'ya. Eto. Bıraktı Messi, iyi sıyrıldı. Messi iyi sıyrıldı. Gidiyor Messi. Messi gitti. Messi vurabilir oradan. Messi son anda. Messi son anda. Son anda müdahale Messi. Zambrotta da ilk yarı bitiyor. İlk yarı 2-0 önde kapatıyor Barcelona. Robert şaşkın. Burada bu baskıdan dolayı Xavi kapı kaptı ve gol attı. 3 şutumuz var gençler. İkisi gol oldu. Çok şutlu bir maç olmadı ama zaman zaman etkili olduk tabii ki. Ama gol olarak arkadaşlar 2 golümüz var. Gol olarak bol gollü ama şut olarak şutsuz bir maç. Çok şut olmadı tabii ki. Samuel Eto. Pres yapıyoruz. Bundan sonra 2 video gelecek arkadaşlar. 2 bölüm gelecek. Arkadaşlar ben bu aralar 2 bölüm göndereceğim kanala, haberiniz olsun. Biraz dengelememiz lazım arkadaşlar videoları. Haberiniz olsun. Uzun bir top. Puyol indirdi orada Xavi. Yapma Xavi, yapma. Ceza sahası şut dışarıya. Şut top dışarı gitti. Şut gel top dışarı gidiyor. Victor Valdes. Puyol. Ondan Zambrotta. Ondan Messi indirdi. Şimdi Xavi. Ondan Iniesta. Iniesta'dan Ronaldinho. Döner mi? Dönemedi Ronaldinho. Marquez girdi araya. Xavi. Barcelona ileride yani özellikle hücum hattı çok etkili. Burası çok etkili. Van Bronckhorst. Hemen hemen ilk 11'imiz aynı. Sadece bir Edmilson Deco değişikliği var. Van Bronckhorst bu arada bomboş. Ceza sahası içi Marquez orada. Kafa vuruşu evet çok güzel. Evet müdahale iyi. Köşe vuruşu. 2-1'i bulup Real Betis hemen maça tutunmaya çalışacak. Orta bir kafa dışarıya. Çok etkili bir şut değil. Marquez bıraktı şimdi Van Bronckhorst. Van Bronckhorst. Ronaldinho yapma düşüncesi vardı ama olmadı. Deco girdi araya.
Bir de araya Deco. Van Bronckhorst. Iniesta. Yapma Iniesta. Puyol. Zambrotta, dikkat etmemiz lazım. Zambrotta gol yemeyelim. Ceza sahası içi şut. Victor Valdes. İkinci yarıda Real Betis etkili. İkinci yarıda Real Betis etkili. Orta ceza sahasına doğru Puyol girdi araya. Vuralım ileri Xavi. Xavi ileri vuruyor. Top Ronaldinho'da kaldı şimdi. Etkili hızlı çıkabilir mi? Barcelona. Ronaldinho geliyor. Ronaldinho. Ronaldinho önü bomboş. Ronaldinho bıraktı Eto'ya. Eto dışarıya. Çok tehlikeli bir atak. Kontratağı yakaladı Barcelona. Xavi. Xavi, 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 Deco dikkat. Top hala onda, Puyol döndürmeyelim. Barcelona defans döndürmüyor. Deco. Girdi araya ve Messi'ye topu da attık. Messi'den de Eto'ya. Eto gidiyor tekrardan. Eto karşı karşıya bile etkili olabilir Eto. Sıyrılamadı. Eto sıyrılamadı. Varda pres var. Eto sıyrılamadı ama pres var. Süper Lig'de de forma giydi arkadaşlar bir ara. Eto. Ama olmuyor. Güzel. Puyol. Zambrotta. Iniesta'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho bıraktı şimdi Samuel Eto. Eto Ronaldinho paslaşmasında değil. Ronaldinho. Ronaldinho bir daha burada olmadı. Uzun bir top, dakika 72. Iniesta. Deco. Dikkat çocuklar, dikkat. Dikkat. Son anda Iniesta topu alıyor. Topu arada Iniesta aldı ve hızlı çıkabilir Barcelona. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho. Ceza sahasına girdi. Son aynen çok açtı. Yeşillik yapmayacağım arkadaşlar çünkü gerek yok. Samuel Eto. Messi vurabilir oradan. Messi vuramadı. Marquez vurdu kafayı. Dikkat edelim. Deco aldı. Deco bıraktı pası. Kez daha Ronaldinho. Samuel Eto, Ronaldinho. Ronaldinho topu aldı Iniesta. Iniesta. Iniesta götürüyor. Iniesta götürdü. Iniesta dışarıya. Iniesta. Fernando Marcos Asuncha çıkıyor. Fernando giriyor oyuna. Risk alıyor Real Betis. Şimdi topu aldı Van Bronckhorst. Hızlı çıkabilir Barcelona. İleride çünkü çok hızlı adamları var. Ronaldinho'dan Samuel Eto'ya doğru. Eto alamadı.
Aman. Çok baskılı. Deco. Aman çocuklar, dikkat edelim. Marquez dikkat dışarıya. Çaprazdan şut. Fernando top dışarı gitti. Romero, Juanito. Ben de Edmilson değişikliği yapayım o zaman. Deco yerine arkadaşlar Edmilson oyuna girsin. Barcelona'da Deco çok yoruldu. Puyol, Zambrotta, Messi, Xavi'den iyi yere pas, geçmek top. Arkadaşlar, Ronaldinho'nun golü yok. Ronaldinho'nun golü yok. Yakın zamanda Samuel Eto çok gol atan bir takım oyuncu. Orta ceza sahasına doğru Zambrotta, Xavi, Iniesta gidiyor. Iniesta şimdi al topu. Ondan Ronaldinho'ya doğru. Ronaldinho. O da bıraktı. Samuel Eto'da kaldı top gene. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho ilk golünü atacak mı? Ronaldinho kale çeviriyor. İkinci hamle Van Bronckhorst çevirdi içeriye, olmuyor. İlk golüne çok yaklaştı. Ronaldinho. Bir kere top Samuel Eto'da. Eto Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Gidiyor Ronaldinho, gitti Eto'ya. Eto olmuyor. Evet. Edmilson Deco daha yeni değişiyor arkadaşlar. Evet. Edmilson Deco daha yeni değişti arkadaşlar. Ve evet. 2-0 kazanıyoruz arkadaşlar. 2-0 kazanıyoruz. Eto ve Xavi'nin attığı gollerle. Xavi ilk golünü attı gençler büyük ihtimalle. Farklı bir attı gol. O çok iyi oldu ve maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Gene kısa video oldu. Evet, çok güzel bir futbol oldu. 7 şut attık arkadaşlar. Fena değil. 2-0 kendi evimizde aldık arkadaşlar. Güzel bir futbol, güzel bir maç oldu. Şimdi arkadaşlar 7. maçımıza geçeceğiz. Buna da 6. maç, 6. videoda yapacağım. Data diyelim. Kalender çok güzel arkadaşlar. Evet, güzel. Bundan sonraki maçımız Osasuna alması lazım arkadaşlar. Evet, Osasuna ile yapacağız. Bakalım bir arkadaşlar. Evet, Osasuna ile deplasmanda yapacağız. Şimdi gençler dataya gelelim. Lig formasyonunda evet, Atletico Madrid yeniliyor. Biz ikinci sıraya geldik ve Real Madrid berabere kalmış. Real Madrid'in dibindeyiz arkadaşlar. Real Madrid'in dibindeyiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna doğru geçelim. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. 6. bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşçakalın.